Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü çekimlerinden yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Yalı çapkının sevilen oyuncularından e, güzeller güzeli Gülgün karakterini canlandıran Gözde akan Sudan muhteşem bir set paylaşımı geldi. Sevilen oyuncularımızın bugünkü setten e, muhteşem eğlenceli ve renkli paylaşımlarını sizler için iletmeye devam ediyorum. Gözde Akan Su'dan yalıda set çekimleri devam ederken muhteşem bir paylaşım geldi. Sizler için bu görüntüleri e, yepyeni kamera arkası görüntüleri videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını setinden gelen eğlenceli ve renkli paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videom son sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun.